Merhaba arkadaşlar, benim adım Kayra. Bugün Minecraft videosu çekeceğim ve survival takılacağım. Bu arada sesim de kısık. Yeni dünya oluştu. Önceki videolarda söylediklerimin hepsini yapacağım yani. Şimdilik neyse, uğraşamam seninle. Ya tövbe, quick to title yapacağım. Daha başka çarem yok. Şimdi bari şey yapalım, survival'a çevirelim de. Back yapıp tekrar oyuna girelim. Daha ne yapacağız ki? U, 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 u. Bu arada skinim de yok. İleriki videolarda ben herhalde bu gölün çevresine ağaç kuracağım. Ev kuracağım. Bu ne abicim? Şu fidanları da alalım, lazım olabilir her an. Bu arada bir önceki videolarda dediğim gibi itemleri kendim koymadığım için pek sıkıntı olmuyor. Bu arada çok da iyi su kaynağı var. Hayvanlar çok yok. Şuralardan bir yerden madene de girerim. Bir tane crafting table yapalım.
Ne istiyormuş? Olmazsa bir tane de skin, yani tabela yaparız da. Bir tane kazma, bir tane kılıç. Şöyle. Bir tane de balta yapsak. Var. Burada kumlar da var. Onlar için de bir tane şey. Şimdilik şuraya bir tane küçük bir kare alan yaparız. Barınmak için. Keşke Survival'daki gibi çok uzaktaki blokları koyabilseydi. Ya zaten ev bayağı bir küçük olacak. Ben herhalde bunu bir 100-200 bölüm devam ettiririm. Tabi hafıza kalırsa. Bu arada sesim ya kalın geliyordur ya da bazı kelimeleri anlamıyorsunuzdur. Yani sesim kesin öyle geliyordur da. Şuradan bu arada sesler de içeride annem ile babam bir şeyler yapıyor. Onların sesi. Belki siz de duymuyor olabilirsiniz ama var öyle sesler.
Şöyle hemen kazalım. Aa, varmış ki. Kim yaptı lan? Bu arada ben Minecraft'ı internetten indirdim. Yani internetten derken bildiğimiz internetten indirdim. Minecraft APK indir yazınca istediğinizden indirebilirsiniz. Şimdi içerideki sesleri duydunuz. Duymayanlar da olabilir yani. Bu arada ben de sabah zaten kursum var. Ne kursu diye soracak olursanız ne? Evet, ne kursu diye soracak olarsanız İngilizce kursu. İngilizce. Böyle bir 20 tane toplayalım şöyle. Bir de bunların rengi farklı oluyordu değil mi? Aman boş ver bunu. Bir dakika, bizim siyahlardan kesmemiz lazım. Hadi 5 taneye dayanırsın. Hadi 4 tane. 3, 2, 1. Hadi 0, hadi gidelim. Keşke tahta set diye bir şey olsaydı. 2 dakikada çekerdim.
Şu şelale de artık bana yön gösterecek öyle gibi gözüküyor. O sütun ne arar şimdi? Var ya. Evet, şuraya döşemişim. Lan! Şimdi burada bana küfür ettirmeyin. Şu odunları yapalım. 10 tane olsun. Yetmezse sonra tekrar. O 40. Böyle çıkalım. 15 tane mi kaldı? İnanmam. Ya biz slab'i nasıl yapıyoruz ya? Ya tabi yapamazsın. Crafting table lazım onun için. Böyle slab döşeyeceğim. Şöyle tekrar bir yapalım slab.
Yün bulsaydık iyiydi. De neyse. Duydunuz değil mi sesleri? Şuradan bir maden yapayım. Evin kenarından köşesine.